Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. on gündür falan video atmıyordum galiba. <clears throat> Bu videoda çok uzun tutmayacağım. Sadece köpekler hakkında bir genel durum göstereceğim. Ruşa burada hala daha doğurmadı. Johnny'nin üstünde çok kan lekesi var. Dur kızım. Ama tabii daha bahçeye inmedim. Bir bakacağım. Hector mu kaçtı? Abi bir dakika. Şimdi gördüm. Bu ne? Oo. Oo. Dur. Burada bayağı bir yırtık var. Kasık taraflarından tutulmuş. O Johnny'deki kan lekesi leke ama yani Johnny'nin kanı değil. Ya dikenli tasmasını ısırdı bir köpek onun. Ağzı kanadı Johnny'ye sürüldü. Ya da bilmiyorum başka bir şey. Hector yerinde mi? Yerinde. Oğlum Johnny'nin kası da yırtılmış yani delinmiş. Allah Allah.
Dün yoktu ama burada.
Kim?
Johnny.
Buradaydı ya.
Emin misin?
Hı hı. Toraman'ı saldık bir gittiler gezdiler ya. <clears throat> Zincirdeyken falan mı boğuştular acaba? Toraman sen onu, onu nasıl yaptın lan? Neyse dur geleceğim sana. Yok bunda yara bere bir şey yok. Paşam. Ne habersin yakışıklım? Kocaman. Şimdi arkadaşlar Toraman'ın olduğu yer komple çamurdu. Şöyle göstereyim hatta daha yakından. Şu an buraya insan girse yürüyemiyor. Yani o kadar kötü çamur oldu. Toraman'ı dün biz de saldık dedik bir beş dakika gitsin geçsin kurulansın. Ona buraya hazırlayalım. Buraya bağlamıştık. Tabi buranın da anasını ağlatmış. Zinciri arka taraftan geçirmiş. Onu düzelteceğiz şimdi. Afete bakalım. Kızım. Ya mantar ilacı ya da bakayım kafasındaki yaralar falan komple geçmiş. Güzel. Verdiğim hapın adını unuttum. Ee, ha NexGard. Ya mantar hap ilacı ya da NexGard. İkisinden birisi bayağı işe yaramış, bayağı düzeltmiş. Çünkü artık bayağı kötü durumdaydı. Hayvanın yüzünde yaşam enerjisi bile yoktu. Yani o kadar kötüydü durumu.
Evet, Hünkar teli açmaya çalışmış, açamamış. Hatta açmış ama çıkamamış. Evet, bugün bunun yerini değiştiriyoruz o zaman. Efe buraya geri geliyor. Hünkar eski yerine geri geçiyor. Bu da gittiği yerde verdiğimiz kişiye saldırdığı için bizim bahçeye geri geldi. Vio burada. Atlas burada. Cico burada. Bir de yeni sokak köpeğimiz. Değişik çirkin bir şey burada. Garip sesli hayvan. Durum bu arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Öyle çok da göstereceğimiz bir şey yok. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.